Arkadaşlar video çıksın diye misafir hesaptan video çektim, gerçek hesabım değil yani, iyi seyirler.
Çekinme baby gel otur. İyice kavra bele vur. Benim işim bu, ver onu. Koşarız ileri gele dur. Yakala treni peronu. Adamım adamı tanıdı, adamım ıdıdı hıdıdı fero bu. Bro merhaba sana bu müzik. Kaba saba sana der, kapa sana deki sus. Motherfucker evimiz sapa sapa rapimiz. Akar akar FIFA PES. Afrika Shakira baka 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 baka. Kulak asmadan onun bunun.